Yepyeni bir New State Mobile videosundan hepinize selam arkadaşlar. Çok gizemli şeyler oluyor son günlerde. Şimdi New State Mobile'da biliyorsunuz ki her ay yeni bir güncelleme geliyor ve bu güncellemelerle ilgili de öncesinde böyle bazı gizemli fotoğraflar vesaireler paylaşılıyor. Ben de dedim ki şunları bir inceleyelim. Çünkü biliyorsunuz şeytan ayrıntıda gizlidir. Biz de dedik ki şeytanı bulur muyuz acaba? Onun için ufaktan birazcık inceleme yaptım. Biraz geriye gittim, biraz ileriye geldim falan derken kafamda bir şeyleri şekillendirdim. Şimdi öncelikle bu videodaki her şeyin tamamen kişisel olarak kendi yorum olduğunu söylemek istiyorum. Yani konumuz arkadaşlar aslında bu videonun fikri şuradan çıktı. Bu şekilde bir paylaşım gördük New State Mobile'in sosyal medya hesaplarında. Yeni güncelleme çok yakında, Ocak güncellemesi çok gizli diye de şöyle bir fotoğraf var. Bu fotoğrafa birazcık yakından bakalım istedim. Çünkü bu fotoğrafın içinde bir şeyler olduğu belli. Ocak güncellemesi çok gizli. Zaten Ocak güncellemesiyle alakalı bize bilgiler vereceğini buradan biz anlıyoruz bunu. Şimdi burada bir tane 3 seviye kask var. Herhangi bir kaplaması olmayan kask. Bunu yazdık bir tarafa. Şurada iki tane tavuk madalyası var. Gördüğünüz gibi şöyle yaklaşalım tabii ki. Şu kask, tavuk madalyaları. Burada kum görüyoruz arkadaşlar. Kum nedir? Nerede olur? Ya denizde ya çölde. İkisinden biri. Bizim bunu farklı yöne yorumlayacağımız bir durum daha olacak. Hani deniz mi çöl mü noktasında. Bir de pusula görüyoruz. Pusula ne için kullanılır? Yön bulmak için. Yani denizde de yön bulma ihtiyacı hissederiz. Çölde de. Bununla alakalı bir yorumlama yapacağız. Devam ediyorum. Şöyle aşağıya indiğimde araçlar bölümü var. Burada elektronu görüyoruz ama arkada bir tane daha fotoğraf iliştirilmiş. Buraya şöyle biraz daha yakınlaştığımda, yani şuradaki şöyle bir oval kısım bunun bir kara aracı olmadığı yönünde bana fikir veriyor. Ama sanki şurası da böyle ön camıymış, şunlar dikiz aynalarıymış falan gibi bir şey de düşünebiliyorum. Yan aynalar pardon. Şurada sanki bir tekerlek var gibi ama o haliyle Vosvos'a falan benzer bu araba. Ya da bu uçan bir şey de olabilir. Yani bilmiyorum. Burada bir yorumlama. Yeni bir araç geleceğini buradan anlayabiliriz ama en azından onu söyleyebilirim. Bu bildiğimiz elektron. Bunun içinde bir şey görmüyorum ekstradan. Siz görüyorsanız siz de bu arada yorum yazın mutlaka. Dinamik silah oyunları diyor. Yani ben buradan şunu anlıyorum arkadaşlar. Silah hareketlerinin, yani silahı ele alma olabilir ya da direkt silah atış hızları vesaire, bunlarla ilgili belli güncellemeler olacağını düşünüyorum Ocak ayı güncellemesi içerisinde. Şu gördüğüm silah sanıyorum ki M249, ondan da %100 emin olamadım. Ama şöyle mermileri görüyoruz. Buradan bir yola çıkarak onu düşündüm. Arkadaki silah da bana Thompson gibi geldi. Thompson da hala bayağı güçlü bir hafif makineli silah. O sebeple sanki bu iki silah üzerinde böyle bir ya güç arttırımı ya da inmesi vesaire ya da hızlarla alakalı bir şeyler olabilir diye düşünüyorum. Şimdi şurada coming soon diyor, yine yakında geliyor. Şu gördüğümüz şeyin ben bir drone olduğunu düşünüyorum. Ama yine Drone'a, yani uçan bir şeye de yer vermiş olmaları şuradaki aracın da belki uçan bir araç olabilme ihtimalini kafamda böyle canlandırıyor diyebilirim. Ve bunun altında da Balance Overhaul yazıyor. Yani denge revizyonu, dengelerde böyle bir güncelleme, bir oynama, bir gözden geçirme olacak gibi arkadaşlar. Bu da ya yine drone'la alakalı ya da silahlarla alakalı bir denge hareketi olacak, bir nerf ya da farklı bir durumda olabilir diye düşünüyorum. Şimdi gelelim bunun asıl bu şekilde paylaşılmasının ne gibi bir amacı olabilir? 4 Ağustos 2022 tarihine gittiğimizde de New State Labs çıkmadan önce yine benzer bir paylaşım yapılmıştı arkadaşlar. Burada da gördüğümüz gibi yine çok gizli şeklinde buradaki paylaşıma çok benzer bir paylaşım şekli. Tabi o zamanki odak noktamız Akinta'ydı ve New State Labs ile birlikte Akinta Bounty Royale gelmişti. Yani ikramiye savaşı gelmişti ve biz Akinta'yı sınırlı sayıda kişi olarak test etme fırsatı, imkanı bulmuştuk herkese sunulmadan önce. Bu neden yapılmıştı? Yeni bir harita sıfırdan çıkartıldı ve ilk defa biz denedik. O dönemde Bounty Royale döneminde bizden geri dönüşler topladılar ve harita gerçekten kusursuza yakın bir şekilde çıktı diyebilirim. Şimdi zaten hali hazırda şu şekilde 12 Kasım'da da yeni bir haritanın geleceğine dair bir bilgi paylaşılmıştı. Birinci yıl şerefine böyle bir sürpriz olduğu söylenmişti. Ve 2023'ün de ilk çeyreğinde geleceği söylenmişti. Yani ilk çeyreği demek ne oluyor? Ocak, Şubat, Mart üçlüsünden biri oluyor. Şurada da bir takvim şey var ama o kadar da <laughs> detaya girmeyelim bence. Yani detay derken o sadece bir simge. 17 deyince yani ayın 17'sinde mi geliyor falan diye bir şey olmasın. Şuna da bir bakalım arkadaşlar. Şimdi bu gelecek olan yeni haritayla ilgili olarak paylaşılmış ilk ve tek görsel. Buradan anladığımız kadarıyla bir çöl haritası görüyoruz değil mi? Net bir çöl haritası. Peki ben şimdi buraya geldiğimde bu kum sizce deniz mi çöl mü? Tabii ki çöl. Buradaki kumları ve buradaki pusulayı ben direkt bu haritayla alakalı olarak yorumladım arkadaşlar. Şurada bir arkadaşımız var. Arkadaşımızın kafasında yine kaplamasız bir 3 seviye kask ve sırtında da ben yine Thompson'a benzettim. Buraya geldiğimde de yine o kask ve şurada da yine Thompson'ı görüyoruz. Bunları da bunlarla bağladım arkadaşlar. Peki bu harita şimdi Ocak'ta gelecek mi yoksa yine bir test sürümü mü olacak noktasında da şunu düşünüyorum. Bakın burada da tavuk madalyaları var. Tavuk madalyası simgesel olarak New State'te ödülü temsil eder. Yani bu haritanın oynanması karşılığında bir ödül sistemi ya da böyle bir hediye havuzu vesaire gibi bir şey olabilir. Ya da Bounty Royale noktasındaki gibi ikramiye savaşıydı ya. Hani O noktada yine benzer bir şekilde New State Labs'in içinde yeni gelecek harita, işte A haritası, Bounty Royale modu diye belli başlı ödüller dağıtılabilir, tavuk madalyaları vesaire. Ben bu şekilde düşünüyorum. Son olarak da şöyle bir şey var. Dronlar ve uçan bazı araçlarla alakalı da neden bu kadar takıldım? Şuradakinin uçan bir şey olabilme ihtimaline ve buradakinin şuradakinin yani drone olmasıyla alakalı. Şöyle geliyorum arkadaşlar. 2 hafta önce bir yeni yıl videosu paylaştı New State Mobile resmi sitesi. Şurada sol taraftaki videodan bahsediyorum. Şimdi bu videoyu birlikte şöyle biraz izleyelim. Bakın bu video nerede geçiyor? Buna bir bakmamız gerekiyor. Yaprakları görüyoruz. Yapraklar, kuru yapraklar ama bak bu daha önemli. Şurada gördüğünüz gibi bir drone var. Arka tarafta da şöyle şu tarafta da <laughs> elimle gösteriyorum. Şu tarafta da iki tane yine kol görüyoruz. Bir drone dönüyor. Pervaneleri dönüyor daha doğrusu. Ve kuru yapraklar uçuyor. Kuru yapraklar yine aynı haritayı bize işaret ediyor burada. Bakın. Dronlar nerede arkadaşlar sizce? Bir ormanlık alanda mı ya da bir denizde mi? Hayır. Net bir şekilde görüyoruz. Burası bir çöl. Burası bir çöl. Yani aslında bu yeni yıl videosu, bakın burada da yine farklı bir açıdan görüyoruz. Bu yeni yıl videosunda da yeni yılda o yeni haritanın geleceğine dair ve bunun bir çöl haritası olacağına dair çok net bir mesaj var diyebilirim. Burada da görüyoruz. Kayalıklar falan var. Dronlar uçuyor. Sadece dronlarla yeni çöl haritasını ve pusulayı, yani pusula hani yön bulmak, belki işte nedir onun adı, çölde yönünü kaybeden bir kişiye pusula lazım olur gibi bir yorumlamayla <laughs> hani bunu şey yapabiliriz. Ve böyle bir video paylaşmışlardı. Bu da yine şöyle bir uçak çölün üzerinden geçiyor ve New Year'ı dağıtıyor burada da. Yani şu uçak bizim oyunun başlangıcında haritaya atladığımız uçak, baktığınızda aynı uçak ve bir çölün üstünden gidiyor. Burada da yine çöl haritasının kısa bir süre içerisinde bizlerle birlikte olacağının mesajını veriyor bence. Let's go, hadi başlayalım diyor. Haydi gidelim, hadi başlayalım. Böyle bir durum var. Böyle bir durum söz konusu. Yani arkadaşlar benim yorumum şu şekilde. Bu güncellemede, yani bir 3-4 gün sonraki güncellemede yeni haritayı bence göreceğiz. Bununla alakalı da bir ikramiye modu vesaire gibi bir şey olur diye düşünüyorum. Tamamen kendi yorumum bu arada. Şimdi yarın bir gün gelmezse ulan hani geliyordu lan falan diye bana böyle dümdüz gitmeyin. Ya gördüğüm sadece kendimce geçmişle birleştirerek bir yorumlamaya çalıştım. Bence bir haritayı bu ay görürüz ama herkesin kullanımına gelmesi bu ay olmaz diye düşünüyorum. Kendi tahminim bu yönde, umarım tutar. Siz de tahminlerinizi ve yorumlarınızı videoya yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle şunu da alalım arka planımıza. Videoyu tabi beğenip abone olmuşsunuzdur. Onu artık söylemeye gerek var mı bilmiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.